Aylardır manşetlerde, herkesin dilinde, milyonlarca insanı doğrudan ilgilendiriyor ve inanın her detayı ayrı bir tartışma konusu. Evet, doğru tahmin ettiniz, 11. Yargı Paketinden bahsediyoruz. Gelin şimdi resmi açıklamalar ve basına yansıyanlar üzerinden bu dev paketin şifrelerini birlikte çözelim. Bakalım beklentiler neydi, gerçekler ne söylüyor? Ve lafı hiç dolandırmayalım, değil mi? Herkesin aklındaki o en büyük, o tek soruyla başlayalım. 11. Yargı Paketinde af var mı? İşte bu soru paketin geri kalan ne kadar maddesi varsa hepsini adeta gölgede bıraktı. Peki ceza adalet sisteminde gerçekten büyük değişiklikler olacak mı? Bu yeni yasalarla amaçlanan ne? Hadi bu soruların izini sürelim. Peki ama neden? Yani düşünsenize, içinde 40'a yakın madde olan kocaman bir yasal reformdan bahsediyoruz ama her şey gelip tek bir kelimeye kilitleniyor, af. İşte bu beklentinin neden bu kadar güçlü olduğunu anlamak, inanın bana paketin kendisini anlamak kadar kritik. Aslında işin özü tam olarak burada yatıyor. Cezaevlerindeki on binlerce insan ve tabii ki onların dışarıdaki aileleri, onlar için bu paket sıradan bir yasa tasarısı değil, çok daha fazlası. Adeta bir umut kapısı. Ve bu umut aylardır hepimizin duyduğu o sorularla beslendi durdu. Genel af çıkacak mı? İnfaz indirimi gelir mi? Haliyle beklenti de devasa bir boyuta ulaştı. Tamam, beklentileri ve umutları anladık. Peki bu muazzam beklenti dalgasının karşısında, yani kanunu hazırlayanlar, meclisten geçirecek olan yetkililer ne diyor? Artık spekülasyonu bir kenara bırakalım ve doğrudan resmi açıklamalara odaklanalım. İşte en yetkili ağızdan gelen en net cevap bu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu tartışmalara son noktayı koyuyor ve diyor ki, paket içerisinde af niteliği taşıyan, yani suçu tüm sonuçlarıyla ortadan kaldıran herhangi bir düzenleme yok. Bundan daha net bir ifade olamazdı herhalde. Ve işte denklemin ikinci, çok önemli bir parçası daha geliyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, meselenin bambaşka bir boyutuna işaret ediyor. Diyor ki evet, bir infaz düzenlemesi gündemde olabilir ama bakın bu 11. Yargı paketinin konusu değil. Hükümet bu iki konuyu çok bilinçli bir şekilde birbirinden ayırmış durumda. Yani ceza süreleriyle ilgili bir değişiklik olacaksa bile bu ileride bambaşka bir paketin konusu olacak. Şimdi, af yok ama infaz düzenlemesi olabilir cümlesi, evet, kabul edelim, biraz kafa karıştırıcı. İşte tam da bu yüzden resmi açıklamaları doğru okuyabilmek için şu iki kavrama bir açıklık getirmemiz şart. Sık sık birbirinin yerine kullanılıyorlar ama aslında aralarında geceyle gündüz kadar fark var. Genel af, bilirsiniz, adeta bir reset tuşuna basmak gibi bir şey. Devlet diyor ki bu suçu unutuyoruz. Ve bu unutma sadece cezayı değil, sabıka kaydını, yani her şeyi kapsıyor. Suç yasal olarak sanki hiç işlenmemiş gibi oluyor. İşte bu yüzden de anayasal olarak çok özel şartlar ve mecliste çok nitelikli bir çoğunluk gerektiriyor.
İnfaz düzenlemesi ise bambaşka bir dünya. Bakın, burada suç ya da ceza yok olmuyor. Mahkemenin verdiği ceza yerli yerinde duruyor. Sadece o cezanın nasıl çekileceğiyle ilgili kurallar değişiyor. Hani 10 yıl ceza alan biri artık daha az içeride kalacak, kalanını denetimli serbestlikle geçirecek gibi haberler duyarız ya. İşte onlar tam olarak infaz düzenlemesi oluyor. Bu karşılaştırma aslında aradaki o kritik farkı çok güzel özetliyor. Kısacası, af dediğimiz şey suçun kendisine yönelik bir affetme. İnfaz düzenlemesi ise tamamen cezanın uygulanış şekline, bir nevi lojistiğine yönelik bir ayarlama. İşte yetkililer af yok dediğinde aslında o ilk kapıyı, yani suçu tamamen silme kapısını kapattıklarını söylüyorlar. Peki madem içinde af yok, o zaman bu paketin içi neden bu kadar dolu? Yaklaşık 40 maddelik bu devasa pakette toplumu, adaleti, hatta bizim gündelik hayatımızı etkileyecek daha neler var? Gelin şimdi paketin üzerine kurulduğu o üç ana temele, üç ana sütuna daha yakından bakalım. Paketin ilk ve belki de en güncel başlığı dijital dünyaya odaklanıyor. Malum, internet ve telefon artık hayatımızın tam merkezinde. Ama ne yazık ki bu durum yepyeni suç türlerini de beraberinde getirdi. İşte yasa koyucu da tam olarak bu alandaki boşlukları doldurmayı hedefliyor. Özellikle de hepimizin ya başına gelen ya da bir yakınından duyduğu şu telefon dolandırıcılığı, mantar gibi türeyen yasa dışı sanal bahis siteleri, online kumar, işte bu suçlar hedefe konulmuş durumda. Buradaki temel amaç çok net, mevcut cezalar caydırıcı değil, o yüzden yaptırımları ağırlaştıralım ve bu suçlarla daha etkin mücadele edelim. Gelelim ikinci ana başlığa. Bu başlık doğrudan sokaktaki, trafikteki, yani toplumsal huzurumuzu ilgilendiren konulara odaklanıyor. Son zamanlarda daha sık görmeye başladığımız ve hepimizin canını sıkan bazı eylemler var ya, işte onlar artık özel olarak tanımlanmış birer suç kapsamına alınıyor. Bu adımlar devletin bu konuya bakışını net bir şekilde gösteriyor. Adeta bir artık yeter mesajı. Düşünün, düğün konvoyunda yolu kesmek ya da bir kutlamada havaya ateş açmak, bunlar artık basit bir kabahat olarak görülmeyecek. Ve en kritik nokta da şu. Bu eylemler sonucunda kimse yaralanmasa veya daha kötü bir şey olmasa bile eylemin bizzat kendisi doğrudan hapiste cezalandırılan bir suça dönüşüyor. Ve şimdi geldik paketin belki de en hassas, en detaylı ve üzerinde en çok konuşulan üçüncü başlığına, suça sürüklenen çocuklar. Biliyorsunuz son dönemde hepimizi derinden sarsan bazı olaylarda faillerin 18 yaşın altında olması, çocuk adalet sisteminin yeniden masaya yatırılmasına neden oldu. Adeta bir felsefe değişikliği gündemde.
Buradaki en can alıcı değişiklik şu, bugüne kadar 15-18 yaş grubundaki çocukların işlediği ağır suçlarda neredeyse otomatik olarak uygulanan yasal indirimler vardı. Artık bu otomatiklik kalkıyor. Yeni düzenleme, işlenen suçun vahametine bakarak hakime istersen bu indirimi hiç uygulama deme yetkisi veriyor. Yani evet, sistemin rehabilitasyon odağı devam ediyor ama caydırıcılık faktörü de artık çok daha güçlü bir şekilde denkleme girmiş oluyor. Elbette bu kadar kapsamlı, bu kadar çok konuya dokunan bir paket sessiz sedasız ilerleyemezdi. Hem kamuoyunda hem de siyaset koridorlarında ciddi yankı buldu. Şimdi gelin hem paket etrafında dönen tartışmalara bir bakalım hem de bu taslağın önündeki takvim ne, ne zaman kanunlaşacak onu inceleyelim. Resmin bütününü görebilmek için pakete dair önemli bir tartışmayı da aktarmak lazım. Bazı basın organlarında şöyle bir iddia yer aldı. Taslak metinde LGBTİ artı bireylerin yaşam tarzını hedef alan çok ağır yaptırımlar var. Bu iddiaların hemen ardından AK Parti yetkililerinden bir açıklama geldi. Kendilerine böyle bir taslağın gelmediğini ve bu yönde bir çalışmaları olmadığını söyleyerek bu iddiaları yalanladılar. Biz de durumu bir yanda iddia, diğer yanda yanıt olarak objektif bir şekilde size sunmuş olalım. Peki takvim nasıl işleyecek? Görünüşe göre oldukça sıkışık bir takvim var önümüzde. Adalet Bakanlığı'nda son rotuşlar yapıldıktan sonra Ekim sonu gibi meclise sunulması bekleniyor. Sonrasında malum komisyon süreçleri, genel kurul oylamaları, eğer çok büyük bir aksilik olmazsa yıl sonuna kadar yasalaşıp yürürlüğe girmesi hedefleniyor. Şunu unutmamak çok önemli. 11. Yargı Paketi, Türkiye'nin hukuk reformu gündeminde sadece bir durak, yani hikayenin sonu değil. Bu paket yasalaştıktan sonra bütün gözler sırada bekleyen diğer önemli düzenlemelere çevrilecek. Yani buradan çıkarmamız gereken en net sonuç aslında şu. Bu paketi adeta bir serinin ilk bölümü gibi düşünmek lazım. Hani o meşhur af beklentilerinin asıl odak noktası olan infaz koşulları var ya, işte o konu ayrı bir infaz paketiyle gündeme gelecek. Bununla da bitmiyor, toplumu çok yakından ilgilendiren nafaka, boşanma gibi konularda 12. Yargı Paketi başlığı altında ayrıca ele alınacak. Ve tüm bu teknik detaylar, maddeler, takvimler hepsi bizi en temel soruya geri getiriyor. Belirli suç türlerine odaklanan bu adımlar, toplumun adalet sistemine duyduğu genel güveni ve o büyük, daha adil bir sistem beklentisini karşılamaya yetecek mi? Sanırım bu cevabını ancak zamanla görebileceğimiz bir soru. İleride gündeme gelecek o meşhur infaz paketi, 12. Yargı Paketi ve diğer tüm hukuki gelişmeleri yine bu şekilde derinlemesine analiz etmeye devam edeceğiz. Tüm bunları kaçırmamak için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.